Herkese merhaba. İlke, ilkeler ve ilkeli olmak üzerine konuşacağım. Ve tabii ki bu kanalın konusu olan kadın-erkek ilişkilerindeki ilkeler nedir? Kadın-erkek ilişkilerinde ilkeli olmak nedir? Buna bağlayacağım ama ilk önce ilkenin bir tanımını, ne anlattığını belirtmemiz gerekiyor ki birbirimizi anlayalım. Şimdi Türk Dil Kurumu'nun sözlüğüne baktığımızda prensip kelimesi, Fransızca kökenli prensip kelimesini Türkçe karşılığı olarak veriyor ilke. Ki biz de zaten günlük hayatımızda sürekli bunları birbirleriyle değiştiriyoruz. İkisini aynı anda kullanıyoruz. İlke ve prensip kelimelerini. Şimdi ilke ya da prensip baktığımızda şöyle bir şey görüyoruz. Zamandan, kişilerden, durumdan bağımsız olarak en üstü kural olarak görünüyor Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünün tanımında. Yani çok genel bir kural. Hayatın bir bölümünde, bir konusunda kişinin kendi kendisine koyduğu durumdan, karşısındaki kişilerden, zamandan bağımsız genel bir kural. Şimdi tanımı böyle verince tabii biraz havada kalıyor. Şimdi buna örnek verelim. Mesela bir tane ilkeye örnek verelim. Mesela bazı kişiler şöyle bir kendine ilke ediniyor. Akşam 8'den sonra ağzıma hiçbir şey koymam. Hiçbir şey yemem. Nerede olduğum hiç önemli değil. Evde olmuşum, önemli bir yerde konuk olmuşum, bir yerde misafir olmuşum. Önüme ne gelirse gelsin ya da kendi evimde akşam 8'den sonra hiçbir şey yemem. Çok önemli bir yerde birisi elinde tabakla geliyor. Tabağın içindekini görmüyorum. Ne var? Belki de en sevdiğim yiyecek var. Ama saate bakıyorum. Saat 8 geçmişse kesinlikle bir şey yemiyorum. Bu kadar genel bir kural. Ya da gece 11'den sonra asla televizyona bakmam. Mesela hani dünyanın en önemli olayı da olsa, çok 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 önemli bir program da olsa o sırada yayında bir kanalda, çok hayati bir konuda olsa böyle bir ilkem var, böyle bir prensibim var Fransızca karşılığı. Asla televizyona bakmam. Ya da başka bir ilkeye örnek verelim. Arkadaşlarımla dışarıya çıktığımda asla hesabı kimseye bırakmam. Hepsini ben öderim. Nereye gittiğimiz önemli değil. Ne yiyip içtiğimiz önemli değil. Ne yaptığımız önemli değil. Kaç kişi olduğumuz önemli değil. Yanındakilerin kim olduğu da önemli değil. Her zaman hesabı ben öderim. Bunlar birer ilkedir. 3 tane örnek verdim ilkeye.
Tam da tanımındaki gibi bir genellemedir. Kişiye, duruma ve koşullara, zamana göre hiçbir şekilde değişiklik göstermez. Çok genel bir kuraldır. Şimdi konumuza gelecek olursak, kadın erkek ilişkilerinde peki ilkeye örnek verebilir miyiz? Kadın erkek ilişkilerinde insanlar, yani kadınlar ya da erkekler, ki burada ben kadınlara hitap ediyorum. Kadınlara hitaben açtığım bir kanal. Kadınların mesela ne gibi ilkeleri olabilir? Şimdi bu ilkelerin doğruluğu yanlışlığı yoktur. Yani bir insan akşam 8'den sonra yemek yer yemez hani, ya da hesabı başkasına ödetir ödetmez. Hani kişinin kendisine koyduğu bir genel kuraldır. Örneğin kadın erkek ilişkileri için baktığımızdaki konumuz bu. Akşam 8'den sonra gelen hiçbir mesajı cevaplamam. Bazı kadınlar sürekli mesaj alır. Özellikle artık sosyal medyadan. Başka bir örnek. Mesela sevgilisi olduğunu bildiğim bir erkekten herhangi bir sinyal ya da bir işaret ya da bir mesaj ya da doğrudan bir söz duysam kesinlikle tepki vermem. Böyle bir ilkem var. Ben sevgilisi olan erkeklerle her şeye karşıyım. Bu bir prensip, bu bir ilke. İlk önce gidecek sevgilisinden, nişanlıysa nişanlısından, evliyse karısından boşanacak, sonra bana merhaba diyecekse diyecek. Bu bir ilkedir. Ya da tanımadığım bir erkekten gelen hediyeleri asla kabul etmem. Bir ilişkimin olmadığı bir erkekten gelen hiçbir hediyeyi kabul etmem. Yani gelen hediyenin ne olduğu önemli değil. Hediyenin geldiği kişi önemli değil burada, tanımadığım sürece. Hediyenin değeri, hediyenin çeşidi, hediyenin niteliği hiçbir önemi yok. Tanımadığım birinden hediye kabul etmem. Örneğin bunlar da kadın erkek ilişkilerinde bir kadının sahip olabileceği yüzlerce, binlerce ilkeden birer tanesi. İlkeler önemlidir. İlkeler hayatı daha kolay değerlendirmemizi sağlar. Unutmayın, büyük insanlar, güçlü insanlar hepsinin ilkeleri vardır. İlke sahibi olmak tek başına iyi bir birey, güçlü bir birey, sağlam bir birey olmaya yetmez ama gereklidir. İlkeli insanın bir duruşu vardır.
Yani bir gün öyle bir gün böyle olmaz. Kişiden kişiye değişmez. Belki kadın erkek ilişkileriyle, peki kadın erkek ilişkileri üzerinden bir tutarsızlık örneği verelim mesela. Az önceki örneğimize dönelim. Tanımadığım hiçbir erkekten hediye kabul etmem demek bir ilkedir. Mesela şurada 300 tane erkek var. 300 erkek bana hediye yolladı. 299 tanesini zaten reddettim. Ama şurada bir erkek var, onunkini reddedemem dediğiniz zaman bu ilkeden çıkıyor. Bu bir dolayısıyla tutarsızlık yaratıyor. Dolayısıyla ilke sahibi olmak bir konuda, hayatın bir konusunda, bir noktada, bir senaryoda ilke sahibi olmak sizi tutarlı yapar her zaman. Ve daha da önemlisi, ilkelerin son kullanım tarihi yoktur. Yani bir konuda bir ilke edindiğiniz zaman onu ömür boyu uygularsanız bu hayatınız boyu size o konuda tutarlılık sağlar. Sizin duruşunuzu güçlendirir. Hem kendinize olan saygınızı arttırır hem de dışarıdan olan saygıyı kazanırsınız. Dışarıdan gelen ciddi bir saygı görürsünüz. Bu ilke konusunun neden girdiğimi bir sonraki izlencede anlatacağım. Bu ilkeleri bir yerde kullanacağız. Dolayısıyla bunun için ayrı izlence çekmem gerekti. Şimdilik benden bu kadar. Çok kısa bir süre sonra görüşeceğiz. Hoşça kalın.